Mermi. Okey, beş mermi. iki mermi. Kafi. Kafi demiştim size adamım. Let's go! bir E P mi? Nice. Selam dostlar. Bir bir at videosu ile de sizlerleyim. Hepinize merhaba. Umarım keyifli güzel bir video ortaya çıkartırım. İlk başta bir çıtırdan bir ısındım. beşe sıfır bir fren var. Sesi biraz daha mı açsak? Oy. Daha fokus olmaz mıyız? O ne? Flash, okey. Oy, ağzıma attın. Kanka o ne? Lan o ne? Vallahi ben vurdum. O ne dedim lan o ne? Konuşacağım diye adam vuramıyordum. Güzel ikilimizi böyle almış olduk. Çok vuramadık değil mi? Ses sanki biraz fazla gibi bu arada. Burada adam. Tam bombayı attığım yerde oturdu bak tam burada. Dur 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 dur. Lan! <laughs> Adamla combo yaptık adama. Olayı kes. Neyse biz bu sesten devam ya. Bu seste her türlü duyarım ben zaten. Umarım halis keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Lütfen yorum yazarsanız sevinirim. Bu arada C S iki planlarım var. C S ikiye geçmeyi düşünüyorum. Ekran kartı alabilirsem bir ekran kartı alacağım. Bütçem el verirse. Hmm, A W P. Ona yaklaşalım. Da şöyle bir oyun yapsak ona. Bence güzel bir oyun bu. Körsün. Okey. Bombayı kuralım. Şurada bir tane wallbang deneyen arkadaşımız var. O hala bizi bilmiyor herhalde. Uzun geldi. Uzuna pikli... Neyse bir daha pikleyelim. Şurada köşede çukura çatışma hiç sevmiyorum. O yüzden çukura göstermeyeceğim. Ona sıfır fırağımız var. Fırağımız bozulmasın. De derken ben. <laughs> Abi duramıyorum elimi. Double'dan çekemiyorum ki elimi ya.
Zınk headshot. Güzel. Kaç fragımız var? on bir sıfır, beş sıfır başlangıçtı. altı sıfır. Nice. Uzuna çıksam mı ya ya da beklesem mi? Aslında on iki on iki güzel. Kalabalık olan ama lo şey e, long muydu bu map'in adı? Galiba long'tu. Böyle sanki uzundan girecekler gibi hissettim ama hala giremediler. Neyse bir pikleyelim. Yakın mı var? otuz saniye. Hayır hayır hayır. Hiç canım gitmesini istemiyorum. Burada net adam var ya. Okey. O neymiş ya? Çukurda var mıdır? Kanka o ne? Okey, asistimi aldım. Sıkıntı yok. Diğeri şurada olabilir mi? Ya C T'de şurada. Şuradaysa da bir flash atıp pikleyeceğim. Aynen. Aynen. Diğeri nerede? Diğerinin infosu yok derken onu da biz avlıyoruz ve fragımız on sekize sıfır. Oh yeah man. Fena. Umarım videoda ses kaydı falan açıktır. Allah'a şükür açık, güzel. Bazen böyle hatalar yaşayabiliyoruz. Tekrar bir kontrol edeyim. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. C S iki videolarımı çeksem izlenir miyim bu arada? Yazarsanız sevinirim. Bir ekip kurmayı düşünüyorum. Ekiple ilgili C S iki, C S bir altı videoları falan. Discord'da da hepinizi bekliyorum bu arada. Bu nasıl sprey? Aman Allah'ım. Hayır. Tebrik ediyorum guys. Konuşacağız diye öldük. Neyse sağlık olsun. Bu elde böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ki. Let's go. Uzunu yapamadık ha. Yapsak mı şimdi? İnanıyorum ben kendime. Yapacağım. A W P var. Şuraya geçtik. Az önce bunu yapamamıştık. Bu arada sensitivity'mi değiştirdim. O ne oğlum? Atan atana. Nasıl ya? Ha ben vurdum, okey. Lan diyorum ben de. O az önce orada bir mavilik beliriyordu. Şimdi ne yok? Şuradan bir sızalım abi. İyi sızarım bilirsiniz. E, e. Nerede? Abo! İki kişi. Kötü. Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü place. Evet. Son bir round da atıyorum. Ve sonlandırıyorum.
Kanka ağzıma kör attın. O ne? O ne? Mermim nereye gitti? Çift flash şuradan çıkıyorum. Siz hiç atmayın, tamam mı? Aman diyeyim atmayın kardeşim. Uzun geldi. Uzun geldi vuracak ve hiç kör değil şu an. Çukurla çatışamam. Eee? Okey. Bu silah güzel abi, alayım bunu. Çok seri, severiz. Last short mu? Last önümde. Short'ta. Nice. Güzel. yirmi sekize üç mü? Okey, let's go. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Avuk avuk avuk. Evet evet evet. Avukla çıkacağım uzuna. Çıkacağım uzuna. Birinci flash'u. Erken olmuş olabilir. Erken değilmiş. Ne? Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar. Bu, bu gidiş hak etti. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Lütfen yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bir zahmet yapın ya. Lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, özel ayarlarım için Instagram'dan görüşebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Allah'ım olun. C S iki videoları da gelsin mi? Yazın ya bir zahmet. Öptüm hepinizi, seviyorum sizleri. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kızacağım.